Oyuncu Rauf Altıntak hayatını kaybetti. Geleneksel Türk tiyatrosu, ustalık ve uzmanlık belgesi sahibi ödüllü oyuncu Rauf Altıntak, yetmiş altı yaşında hayatını kaybetti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İ B B, şehir tiyatrolarından yapılan açıklamada, değerli sanatçımız, geleneksel tiyatromuzun ustalarından Rauf Altıntak'ı kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Kederli ailesine, tüm sevenlerine ve Türk tiyatrosuna başsağlığı dileriz. İfadesine yer verildi. Rauf Altıntak'ın cenazesi yarın, bir Ağustos, saat on otuzda Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnesinde tören düzenlenecek. Oyuncu, Sarıyer Kireçburnu Camisi'nde öğle namazını müteakip kılınacak cenaze namazının ardından Kireçburnu Mezarlığı'nda toprağa verilecek.